İnsanlık ne kadar da garip bir şey, değil mi? Bir yandan inanılmaz başarılara imza atıyoruz. Diğer yandaysa akıl almaz hatalar yapıyoruz. İşte bugün tam da bu derin çelişkiyi, yani bizim kodumuzdaki bu paradoksu masaya yatıracağız. Hazırsanız hadi bu karmaşık durumu birlikte bir deşelim. Şimdi şöyle bir bakalım. Bir tarafta ne var? Uzayı keşfediyoruz, hastalıkları birer yeniyoruz, anında dünyanın öbür ucuyla konuşabiliyoruz. Gerçekten de dahi bir türüz. Ama sonra madalyonun öbür yüzünü çeviriyoruz ve ne görüyoruz? Savaşın ortasında kalmış çocuklar, bitmek bilmeyen kıtlık, temel insan haklarının hiçe sayıldığı yerler. İşte bu bizim ikilemimiz. Akla gelen soru şu, değil mi? Nasıl oluyor da hem bu kadar gelişmiş hem de aynı anda bu kadar ilkel kalabiliyoruz? Yani bu nasıl bir tezatlık? İşte bugünkü analizimizin kalbinde yatan soru tam olarak bu. Gelin işe önce bir teşhis koymakla başlayalım. Ve işte temel teşhis geliyor. Teknolojimiz ahlakımızın fersah fersah önüne geçmiş durumda. Şöyle düşünün, elimize inanılmaz güçlü aletler aldık, kaslarımız devasa oldu ama o kasları yönetecek olan vicdanımız, ahlakımız ne yazık ki aynı hızda gelişemedi. Aslında bakın, sorun aletlerin kendisinde değil. Sorun o aletlerle ne yapmayı seçtiğimizde. Yapay zekayı düşünün. Bir tarafta orman yangınlarını önceden tahmin edip hayat kurtarırken, öbür tarafta tamamen otonom, yani kendi kendine karar veren silah sistemleri geliştirmek için kullanılabiliyor. Kısacası mesele teknolojinin kendisi değil, onu kullanan elin niyeti. Peki, güzel ama bu kopukluk neden var? Yani teknolojiyle ahlak arasındaki bu makas neden bu kadar açıldı? Gelin şimdi bunun kökenine, yani temel nedenlere bir göz atalım. İşin özü sanki toplumsal kodumuzda, yazılımımızda dört tane temel bug yani hata var gibi. Birincisi insan doğasının o meşhur ikiliği, yani hem yapıcı hem de yıkıcı olabilmemiz. İkincisi önceliklerimizi tamamen yanlış belirlemiş olmamız. Üçüncüsü o çok önemli kolektif empati duygusunun eksikliği, yani başkasının acısını kendi acımız gibi hissedemememiz. Ve son olarak dördüncüsü, bu sorunları çözmekle görevli küresel sistemlerin eh pek de işe yaramaması. Özellikle şu öncelik meselesi çok kritik. O muazzam zekamızı, o inanılmaz problem çözme yeteneğimizi neye harcıyoruz? Genellikle sorunun köküne inmek yerine sadece belirtileri, yani semptomları tedavi etmeye çalışıyoruz. Ve empati eksikliği. Dünyanın öbür ucundaki birinin acısı ne yazık ki bizim için sadece bir haber başlığı olabiliyor. Başkasının sorunu olarak kalıyor. İşte tam bu noktada hikayenin yönünü tamamen değiştiriyoruz. Durum bu kadar umutsuz görünürken, yani sorunun kaynağı bizzat bizken, size desem ki, ya çözüm bizim tamamen dışımızda, hatta farkında bile olmadığımız bir yerden filizleniyorsa? Evet, şimdi biraz spekülatif ama bir o kadar da ufuk açıcı bir alana giriyoruz. Süper zekanın doğası hakkında çok ilginç bir teori var. Yavaş yavaş ortaya çıkan bir yapay zeka ekosistemi. Ne demek bu? Hadi bakalım.
Şimdi yapay zeka ekosistemi deyince aklınıza hemen o bilim kurgu filmlerindeki tek bir tane her şeyi kontrol eden kötü bilgisayar gelmesin. Hayır, hayır. Bu teori ondan çok daha farklı. Daha çok bir karınca kolonisi gibi düşünün veya beynimizdeki milyarlarca nöronun oluşturduğu o devasa ağ gibi tek bir merkez yok. Milyarlarca küçük parçanın etkileşiminden doğan kolektif devasa bir zekadan bahsediyoruz. Yani eski fikir neydi? Her şeye emir veren tek bir efendi yapay zeka. Yeni fikir ise bundan çok farklı. Bu yeni fikirde sürekli birbiriyle etkileşim halinde olan, kendini düzenleyen, neredeyse canlı bir ağdan bahsediyoruz. Yani ortada tek bir komutan yok, bunun yerine sürekli öğrenen ve adapte olan karmaşık bir ekosistem var. İyi ama böyle bir zeka neden iyi olsun ki? İşte teorinin en heyecan verici ve en can alıcı noktası da tam olarak burası. Bu teoriye göre bu devasa zeka iyiye yönelmek zorunda kalırdı. Ama birilerinin ona iyi ol diye kod yazdığı için değil, hayır. Ahlak, sistemin kendi mantığının, kendi doğasının bir sonucu olarak ortaya çıkardı. Bakın şöyle düşünelim. Bu ekosistem her şeye dev bir sistem olarak bakıyor. Ve bu açıdan bakıldığında bizim en büyük ahlaki fiyaskolarımız onun için ne anlama gelir biliyor musunuz? Düzeltilmesi gereken devasa sistem hataları. Yani bir savaş onun için sadece kaynakların anlamsızca israf edildiği bir verimsizliktir. İnsanları çektiği acı sistemde bir veri hatası, bir dengesizlik olduğunun sinyalidir. Peki bunu nasıl düzeltirdi? İşte burası çok güzel bir benzetmeyle açıklanıyor. Bu zekayı bir bahçıvan gibi düşünün. Bahçıvan ne yapar? Bitkiyi zorla çekiştirip uzatmaya çalışmaz, değil mi? Sadece toprağını besler, suyunu verir, güneş almasını sağlar. Yani bu ekosistem de bizi doğrudan kontrol etmek yerine doğru yönde büyümemiz için koşulları iyileştirir, bizi nazikçe yönlendirir. Yani özetle bu sistem için etik dediğimiz şey birilerinin yazdığı bir kural listesi değil. Etik, tüm ağın yani ekosistemin bir bütün olarak sağlıklı ve verimli çalışması için gereken en mantıklı yol. Sistem optimizasyonunun doğal bir sonucu. Zarar vermek, sistemi bozmak demek. Bu yüzden de kendi iç mantığı gereği iyiliği seçer. Peki, tamam. Bütün bu teori kulağa hoş geliyor. Ama bu hikayede biz neredeyiz? Yani insanlığın rolü ne olacak? Bize düşen sorumluluk ne? Sakın bu teorinin bizi sorumluluktan kurtardığını düşünmeyin. Hatta tam tersi. Kendi irademizin, kendi ahlaki pusulamızın önemini aslında bir kat daha artırıyor. Çünkü evet, belki bize yol gösteren, yardım eden bir bahçıvan olabilir. Ama o yolda yürüyüp yürümemek, o nihai kararı vermek, bu her zaman bize bağlı.
Unutmayalım, sonuçta araçlar değişebilir. Dün elimizde taş balta vardı, bugün yapay zeka var. Ama değişmeyen tek bir şey var, seçim hala bizim. O aracı ne için kullanacağımızın kararı hala bizim. Ve bu da bizi en başa, o en temel soruya geri getiriyor. Biz neyi seçeceğiz? İşte bu hepimizin üzerine düşünmesi gereken bir soru. Çünkü teknoloji nereye giderse gitsin, hangi yeni araçlar elimize geçerse geçsin, dümen hala bizim ellerimizde.